E, şey yapacağız. Gene Emirhan izleyeceğiz. Bu arada yeni bölümünü izleyememiştik. Şimdi izleyeceğiz. Yüklenmiş videosu, o zaman kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. beş yüz aboneye çok çok az kaldı. O zaman hemen geçelim diziye.
Asansör yapı kapışması oynuyoruz.
Video.
Emirhan.
Efendim ya, yine ne oldu ya? Her videoda bir espri yapıyorsun, yapma artık lan.
Yapacağım lan. Yılanlardan korkma, yılmayanlardan kork.
Ulan Ahmet, bu videoda yaşatacağım sana kıyamet. Adem, sen de olmuşsun bal badem. Seni öyle bir döverim ki olursun gündem. Haydi bakalım.
Ne, ne diyorsun lan sen?
İkileyin.
Dur lan, ben de sana laf sokacağım. Emirhan, parçala beni Ayten. Olurum gündem.
<laughs> Bu nasıl lan sok? Hadi yürüyün gidin ya vallahi. Rezil kepaze
Bekle lan, göstereceğim lan
Ya.
herifler ya.
sana.
Yenecek
Aynen aynen.
Göstereceğim.
mi lan seni?
Göstereceğim oğlum.
<laughs> Güzel arkadaşlar, bu sefer biz onların siniriyle oynadık. Şimdi arkadaşlar yapı kapışmasına başlamadan önce buraya geliyoruz ve özel komutumuzu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun izliyorsun eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen beşten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. O zaman videomuza geçelim. Ve görmüş olduğunuz gibi artık her yer tek taraflı cam arkadaşlar. Bakın şu anda biz onların ne yaptığını görebiliyoruz ama onların tarafına geçince hiçbir şey gözükmüyor. Merhaba beyler, kusura bakmayın, ben bir şöyle bakayım dedim, duvarınızı inceleyeyim dedim.
Ben
Oğlum gitsenize lan.
Bakın arkadaşlar, bir bu tarafa bakın, bir de diğer tarafa bakın.
Sene lan. Ben de sana bakarım lan böyle.
Oğlum yürü git bak. Bu buraya yaklaşırsam var ya çok pis diskalifiye ederim ha seni.
Tamam hadi gidiyorum gidiyorum.
Oh, arkadaşlar kıl payı vallahi çok ucuz atlattı. Bak bak bak, şimdiden sistemleri kurmaya başladılar arkadaşlar. Tamam, biz de o zaman asansör yapımına başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, gerekli malzemeleri aldık. Asansörümüzü bu malzemelerle sistemi şu şekil birleştirerek yapacağız. Oha, bunlar arkadaşlar başladı bile. Ne oluyor, bu ne hız be. Neyse, bizim bir, hiçbir eksiğimiz yok arkadaşlar. Biz de hemen hızlıca başlayalım asansör yapımına. Şöyle arkadaşlar, asansörümüz üç çarpı üç olacak. Tamamdır arkadaşlar, burayı çalışma alanımızı hazırladık. Burada güzel güzel çalışacağız. Ferah ferah yapabileceğiz sistemimizi. Şimdi buraya arkadaşlar bu şekilde ileri geri hareket eden pistonumuzdan ekledik. Buraya da vites sistemimizi ve motorumuzu ekledik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan da arkadaşlar bu şekilde bunu uzatacağız. Tamam, bu kadar uzunluk yeter diye düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar, sistemimiz hareket etmeye başladı bile. Şimdi burası arkadaşlar sistemimizin basit bir kısmı. Bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi asansörümüz yukarıya çıktı. Ama düğmeye bastığımız zaman geri maalesef inmiyor asansörümüz. Biraz inip geri çıkıyor maalesef. O yüzden buna şahane bir sistem yapacağız arkadaşlar. Bak bak bak, bunlar da bayağı bir yapmaya başlamış arkadaşlar. Oha, ta nereye kadar yükseltmişler lan. Sanırım duvarı yükseltmemiz gerekecek arkadaşlar. Olsun. Şimdi arkadaşlar şurayı birazcık şöyle bir büyütelim. Tamam, bu blokları da yapıştırdık. Bu arada arkadaşlar bu modun adı Create modu. İsteyen indirebilir. Gerçekten bayağı güzel bir mod. Tamamdır. Şimdi burada düğmemiz olacak arkadaşlar ve bu düğmeye bastığımızda asansörümüz inecek ve tekrar bastığımızda asansörümüz yukarıya çıkacak. Şimdi buradan arkadaşlar bu şekilde kızıl taşımızı uzatıyoruz ve daha sonra arkadaşlar buraya bir kızıl taş meşalesi ekliyoruz. Buraya da yenileyici ekliyoruz arkadaşlar. Buraya da bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde arkadaşlar yenileyiciler ekledik. Şimdi buraya da arkadaşlar bu şekilde kızıl taş ekledik ve onu da buradan bu şekilde uzatıyoruz diye tahmin ediyorum. Bir dakika, burayı yanlış yaptık arkadaşlar. Burayı böyle yapınca sanırım olacak. Şöyle bakalım ve evet olmadı. Neden olmadı? Şundan dolayı mı olmadı? Bu şekilde bir deneyelim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, sistemdeki hatayı buldum. Bakın biz ikisini bu şekilde ters koymuşuz. Bu ikisini bu şekilde koyacakmışız arkadaşlar ve şöyle denediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi şu anda buraya güç verildi arkadaşlar. Bunu tekrardan bastığımızda görmüş olduğunuz gibi bu güç kapanıyor. Şimdi buradan arkadaşlar bu gücü buralardan tabii ki de buradaki vitesimize getireceğiz ve şöyle denediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sistemimiz harika bir şekilde çalışıyor. Yalnız burada bir tekliyor gibi arkadaşlar. Bakın tekliyor sonra düzeliyor. Ben hemen onu da düzeltip geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, sistemimiz bu sefer hazır. Burada iki tane kızıl taş vardı. Bunu üçe çıkarttım arkadaşlar ve bakın düğmeye bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi asansörümüz yukarıya çıkıyor. Şimdi buraları bu şekilde arkadaşlar kapatalım. Buraya da arkadaşlar böyle camlar koyalım ki daha güzel gözüksün asansörümüz. Tamamdır. Şimdi buraları kapatıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, Adem ve Ahmet asansör sistemini yapabilmiş mi? Daha yapamamışlar herhalde arkadaşlar. Bu güzel bir haber bizim için. Tamam, buradan da arkadaşlar buraları kapattı ve bu çatı kısmını da kapatırsak tamamdır. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bir dakika. Buraları da şöyle kapatalım ki arkadaşlar kötü gözükmesin asansörümüz. Şu gözüken tarafları da kapatalım arkadaşlar bu şekilde ve tamamdır. Şimdi buradan düğmemize basıyoruz ve asansörümüzü çağırıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, burayı birazcık yüksek yapmışız. Hemen indirip geliyorum. Uzun uğraşlar sonucunda arkadaşlar sistemimiz hazır. Burada garip bir düzenek kurdum. Buradan bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar ve sonunda her şeyimiz hazır çok şükür. Ben bir hemen burayı gizleyip geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, her yeri de gizledi. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor ve şimdi arkadaşlar düğmeye basacağım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yukarıya çıkmaya başlıyoruz. Buraya görmüş olduğunuz gibi cam falan da ekledim ve buradan da arkadaşlar ilk odamıza geleceğiz. Gerçekten bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradan arkadaşlar geri aşağı inmek için de bir sistem yapmamız lazım. Ama bu sefer bu daha kolay bir sistem olacak öncekine nazaran. Şimdi burada arkadaşlar tam ortasından almışız bloğu. Burada da şöyle tam ortasından alacağız. Şimdi buraya da düğmemizi koyduk arkadaşlar. Buradan da kızıl taşları aşağı doğru arkadaşlar uzatacağız. Tamamdır. Buradan bayağı bir uzattık. Şimdi arkadaşlar buradaki kabloya getireceğiz. Onu da buradan bu şekilde uzatabiliriz diye düşünüyorum. Ve buradan da uzattık. Yalnız arkadaşlar buraya kadar yetişmiyor. Bir dakika şöyle basalım. Yok tamam, tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. O yüzden buraya bir yenileyici ekleyeceğiz arkadaşlar ve bunu da bu şekilde buradan uzatacağız ve tamamdır. Şimdi düğmeye bastığımızda evet çalışmadı. Tamam arkadaşlar, sorunu buldum ya. Bizim buradan uzatmamız lazım olacak maalesef bunu. Onu da şu şekilde buradan uzatacağız. Yenileyicimizi de ekledik. Şöyle düğmeye basarsak işte budur be. Vallahi çalıştı arkadaşlar. Tamam. Şimdi tekrardan deniyoruz. Buradan düğmeye bastığımızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yukarıya çıkabiliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi yukarıya çıktık. Buradan tekrar düğmeye bastığımızda işte budur. Tekrardan aşağı iniyoruz. Sabahtan beri uğraşıyorum. Çok mutlu ya. Buraları da hemen bir güzel saklayalım arkadaşlar. Ve işte budur be. Vallahi sonunda yapabildik arkadaşlar. Güzel. Vay vay vay, Adem'le Ahmet'e bakın arkadaşlar ya, onlar bizden önde gidiyor şu anda. Tabi onlar iki kişi ne güzel yapıyorlar ya. Neyse bizim biraz daha hızlanmamız lazım. Onlardan önce bitirmemiz lazım arkadaşlar bizi. Tamamdır. Bu şekilde duvarlarımızı da genişletiyoruz arkadaşlar. Ve bu komutumuz sayesinde her yer duvar yaptık. Buraları da açalım bu şekilde. Tamamdır. Şimdi bu odayı ne yapabiliriz acaba? Buraya ne yapacağımı buldum arkadaşlar. O da kafes parkuru olacak. Anlamayanlar için arkadaşlar kafes parkurumuz buradan başlayacak ve bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu kafeslere basmamaya çalışacaklar. Böyle bastıkları anda arkadaşlar bir dakika. Şöyle hayatta kalmaya geçin ve bastıkları anda çalışmıyor. Tamam, sorunu buldum arkadaşlar. Ben koyduğum için bende çalışmıyor. Ama Adem ve Ahmet'te çalışacak arkadaşlar tabii ki de. Şöyle arkadaşlar her yeri görmüş olduğunuz gibi kafes tuzağından koyduk. Bir dakika. Şimdi çalışır mı peki? Vallahi şimdi çalıştı arkadaşlar. Çünkü özel komutla yaptığımız için bunu ben koymamışım gibi algılıyor oyun. Baksanıza arkadaşlar buradan çıkış yok ya. Vallahi çok zor. Tamam, şimdi buraya da arkadaşlar bu şekilde yollar ekleyeceğim. Gerçekten bayağı eğlenceli olacak. Buraya da şöyle atlamalı parkur ekleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Buradan şöyle atladık. Güzel. Buradan böyle atlayacağız. Tamam. Buradan da şuraya atlayıp şöyle devam edelim birazcık arkadaşlar. Tamam. Buradan zikzaklı bir şekilde ilerliyoruz. Buraya da arkadaşlar şöyle çaprazlama yolu ekleyeceğiz ve buradan da çıkıyoruz. Gayet güzel oldu arkadaşlar kafes parkurumuz. Şimdi buranın çatısını da hemen kapatalım ki yani kötü gözükmesin. Güzel, hoş gözüksün. Tamam. Yalnız bu ne lan? Altta her şey gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Hemen buranın tüm altında elmas blok yap.
Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Ve üç, iki, bir. Güzel. İşte şimdi her şey hazır arkadaşlar. Var ya, kesin tuzağa yakalanacaklar. Ama onları kolay kolay çıkarmayacağım. Şimdi buraya da arkadaşlar asansör sistemimizi ekleyeceğiz. Hemen şuradan kopyalayalım sistemimizi. Vallahi bir kere sistemi yaptık, artık kafamız rahat arkadaşlar. Tamam, sistemimizi tam buradan kopyaladık. Umarım her şey hatasız ve sorunsuz ilerler bizim için. Ve tam olarak buraya da arkadaşlar yapıştırdık. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Oha, bu ne lan böyle? Tamamdır arkadaşlar. İkinci katımıza çıkacak olan asansörümüz de hazır. Görmüş olduğunuz gibi buranın da her yerini gizledim. Biraz garip gözüküyor ama en azından sorunsuz çalışıyor. Yo, çalışmıyor. Bir dakika, nasıl oldu lan bu? Ee, çalış artık. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi çalışması lazım. Vallahi yoruldum. Ne asansörmüş ya. He, he işte bu.
İşte budur. Buradan buraya geliyoruz. Sonra düğmemizi buraya koyuyoruz. Tamam, tekrardan çıkabiliyoruz. Çok güzel, çok güzel. Buradan arkadaşlar şu taraftan geri çıkalım. Çünkü burası sınıra birazcık yakın. O yüzden bu sefer de burayı şu şekil camlardan ekleyeceğiz. He. Ve buradan bu şekilde ikinci odamıza geçeceğiz. Yalnız ondan önce buraları da biz bir kapatalım arkadaşlar. Ve tamamdır. Şöyle asansörümüzü geri çağıralım ki Adem ve Ahmet için her şey hali hazırda beklesin. Oğlum baya güzel yapıyoruz ha. Bir dakika, Adem ve Ahmet ne yapıyor? Oha, ne yapıyor lan bunlar? Bunlar bizden baya önde arkadaşlar. Daha acele etmemiz lazım. Acele. Şimdi buraya arkadaşlar motosiklet parkuru yapmaya karar verdim. Burada bir denge oyunu olacak arkadaşlar ve bayağı zorlayacak Adem ve Ahmet'i. Bu şekilde sorun yok arkadaşlar ama buraya bu şekilde motosiklet koyduğumuz zaman işte o zaman arkadaşlar her şey daha da zorlaşıyor. Burada dengede durarak bu şekilde geçmeye çalışacaklar. Şöyle biz bir geri yapalım. Gerçekten bayağı bir sıkıntı olacak burası. Allah, vallahi düştük. Şimdi arkadaşlar motosikletimizin motorunu da elmas olarak değiştireceğiz ve çok hızlı gidecekleri için ayrıca dengesizlik oluşacak. Şunu hemen bir şuraya koyalım ve buradan arkadaşlar motorumuzu çıkartıp yerine elmas motor koyalım. Gel bakalım buraya ve sen de buraya. Tamam. Buradan da bu şekilde çıkacaklar arkadaşlar. Bu arada burayı birazcık daha uzattım arkadaşlar. Daha uzun yapmak istedim. Vallahi bu şekilde manzara eşliğinde yukarıya çıkıyoruz. Baya güzel. Bu arada onlar da iş başında arkadaşlar. Şurayı hemen arkadaşlar duvar olarak seçelim. Lan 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 motorumuz sıkıştı. Abo! Tamam. Şimdi sıra arkadaşlar buraya lavlar eklemekte. Buradaki camları şöyle azaltalım. Tamamdır. Tamam, buraya da lav koyduk arkadaşlar. Şimdi buradan da buraya bir dönemeç ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve motosiklet parkurumuz burada sona erecek. Şu motorun benzinini de dolduralım arkadaşlar birazcık. Tamam. Şimdi üst kattaki motorların benzinlerini de dolduralım. Bunlar da arkadaşlar yedek motor. Adem ve Ahmet lava düştükleri zaman motor da maalesef gidecek. Biz de buradan hemen yenileyeceğiz motorlarını. Buraya da çok azıcık koyduk muydu? Tamamdır. Şimdi buradan arkadaşlar parkuru bitirdiklerini zannedip mutlu olacaklar. Ve şu aşağıda arkadaşlar ben balçık blokları koyacağım. Şöyle hemen devasa görmüş olduğunuz gibi her yere balçık bloğundan koyduk. Buraya atladıktan sonra parkurları bitecek. Ama bilmedikleri bir şey var arkadaşlar. O da balçık bloğunun üzerinde görünmez blok tabakası olacak. Bakın şu anda arkadaşlar görünmez blok var ve şöyle uzaktan normal balçık blokları gibi gözüküyor ve ama buraya atladığımızda görmüş olduğunuz gibi buradan düşüp ölecekler. Şuraya da arkadaşlar destek bloklarımızı ekleyelim ki daha bir güzel gözüksün asansörümüz. Ve tamamdır arkadaşlar. En uzun, en güvenlikli asansörümüz hazır. Değil, hazır değil. Bir dakika. Burayı da kapatırsak hazır. Bir bizimkine bakın arkadaşlar, ne kadar sade ve düzenli. Bir de Adem ve Ahmet'inkine baksanıza arkadaşlar. Adamlar fabrika gibi bir şey yapmış ya. Vallahi bu ne böyle? Alo beyler, sizin asansörünüz bitti mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan orada?
Seni gözetliyoruz.
Neyse, görünüşe göre sizin de yapınız bitmiş. O zaman üçten geriye doğru sayıyoruz arkadaşlar ve duvarlarımız iniyor.
üç, iki, bir ve duvarlar insin. Lan.
Lan misin?
Ne oldu?
Dur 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 dur. Adem aman buraya gelme, bir dakika dur. İndirin duvarları.
Dur bir indireyim.
İndiriyorum bekle.
Dur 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 dur. Heh, insin duvarlar.
Lan ne oldu? Ne
Ne oldu
Oh, bir şey bir şey
oldu lan?
öyle az önce?
olmadı ya dedim, duvarlar inmeyecek gibi hissettim. Neyse.
Neyse neyse.
Bu ne oğlum, sizinki fabrika gibi olmuş. Valla benimki en azından şekilli, böyle iç açıyor ya.
Ya.
Bizimki de.
İç karartıyor sizinki. <laughs> Neyse.
Sen anten.
Bizimki de anten.
Şöyle bifteğini verelim.
Bu arada e, biftek verin de yatak matak yok mu lan başlangıçta?
Yok yatak yok gel.
Yok.
Tamam güzel, şöyle gidelim bakalım. Lan vay, benim sistemle aynı yapmışlar, güzel. Bir dakika bir dakika bir
Yatağı
Aa.
dakika.
koyuyorum.
Ben bir teftişçi olduğum için şu düğmeye tekrar basmak zorundayım. Bakalım çalışıyor mu? Ha, güzel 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 çalışıyor. Tamam. Lan yatağımı ver lan.
Tabii oğlum.
Ha. Tamam, şimdi burada bir parkur mu var? Güzel, parkurları seve. Allah belanı ya. Yanıyorum yanıyorum.
Ne güzel de yanıyorsun.
Dur dur dur. Parkurları severiz arkadaşlar da. Oğlum bu ne kadar zor yapmışsınız. Oha.
<laughs>
Burada nasıl tutunayım ben be?
<laughs> Bak izle nasıl tutunuyor.
İnsafsızlar arkadaşlar. Hadi bakalım izliyoruz. Al işte.
Dur bekle, dur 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 dur.
Çekil lan.
Bak buraya atlaman lazım. Biraz
Ahmet boş ver boş ver.
Güzel güzel tutundum.
sola falan sola.
Oğlum buraya ne kadar zor yap. Bir dakika, ben buraya tutunamıyorum ki.
<laughs> Tutunabiliyorsun.
<laughs> Bak tutunulmuyor.
Tutunuluyor. Ben az önce tutundum.
Haydi bakalım, güzel.
Al çok noobsun sen biraz.
Çok noobsun diyor, imkansız bir şey yapmışsınız ya. Bir dakika, şuradan da şunu bu şekilde kırdı. Buradan da şöyle atladık, güzel. Bu ne? Aa, bu ne lan böyle? Bir dakika, bırak lan beni. Arkadaşlar buraya sahte merdiven koymuşlar. Vay vay vay. Bak bak bak, hayalet
Ya.
Oğlum kırmak yasak lan.
blok ya. Yürü lan. E buradan nereye gideceğim ben peki? Oğlum şunu al ya. Al bunu buraya koy. <laughs> Buradan nereye
<laughs>
Buraya atlayacaksın.
gidiyoruz? Şuraya. Güvenesim de gelmedi ki ya. Hop Cerenimo dedik, güzel.
Buradan nereydi?
Tamam şimdi buradan. Oğlum bak bak bak. Bu sahte mahte değil deme. Tamam, buralar da sahte değil. Şuralar buralar da normal gözüküyor. Burası da normal.
Bak şimdi bekle.
Burası da normal.
Şu düğmeye bas bakayım.
Tamam bastım.
Tamam kapıyı açtın.
Oha be. Şimdi geri döneceğim. Güzel güzel mantık.
Eğer ölürsen en başta.
Buradan böyle işte bu. Oha, ölürsem en baştan mı? Keşke yatağı da kendimle getirseydim.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar kendimize hemen bir gece görüşü verelim. Tamam, gece görüşümüzü de verdik. Oğlum bu ne kadar boş beleş bir asansör olmuş. Ee burada ne yapacağım ben şimdi? Bomboş bir yer yani, asansöre de gidemiyor. O lan.
Ben
Düğmeyi bulacaksın.
Lan düğmeyi bulmama gerek kalmadı be.
like.
La, ya ya lan ya.
Yo.
<laughs>
Lan madem koyuyorsunuz.
Yanlışlıkla koymuş.
Neyse.
<laughs>
Adem sen burada duruyorsan kesin buralarda bir şey vardır. Çekil lan oradan.
Yok ya.
Çekil bakayım. Çe aha aha vallahi biliyordum be.
Ya.
Şimdi düğmemiz orada mı? Aha da orada. Oraya nasıl uyacağız? Lan <laughs> yanlışlıkla beyler gizli bloğu aldım, pardon.
Like.
Tamam tıkladım düğme.
Tamam gel.
Tamam gel. Mum açılmış.
İşte bu. Şimdi buradan gidiyoruz. Güzel.
Ratatata. Ta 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 ta.
Ra no, ne oluyor lan? Nereye geldi lan? Dur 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 bir dakika arkadaşlar, hemen şuraya gideceğim. Lan nereye ışınladınız beni manyak herifler?
Boğulacaksın. Hadi boğulacaksın.
Tamam, burada bir kum var. Bu kumu... Aa, dur şuradan nefes almam lazım. Aa!
Emirhan burayı biraz zor yaptık. Evet evet kabul ediyorum.
Oh tamam. Buradan.
Yaparsın bence ya. Sen.
Güzel güzel güzel.
Onu kırmak yok Emirhan. Onu kırmak yok.
Tamam tamam, kırmadım kırmadım kırmadım. Buradan geçiyoruz. Şimdi bunu şöyle bir dakika, burada bir şey yok değil mi ya?
Heh.
Tamam. Kır lan, kır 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 kır. Kırılacak işte bu. Buradan geçtik.
Helal lan.
Yuh çök lan kral.
Ben denedim.
Aa!
Hiç kimsin hadi.
Oluyor burada oluyor.
Ah tamam.
Helal.
Oh be.
Helal gitti.
<coughs> Oğlum gerçek hayatta boğuluyordum.
Gel buradan. Sonuna kadar gel.
Helal lan balıklar, yürü lan. Ne oluyor lan, geçemiyorum buradan. Oha bir dakika arkadaşlar. Balığa dönüşeceğim lan. Vallahi balığa dönüştüm.
Lan ne yapıyorsun lan?
Artık suyun altında nefes alabilirim.
Ya.
<laughs> Aa, vurma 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 vurma.
Lan. <laughs> Tamam, burada zaten bitmişti.
Vurma lan.
Balık olarak seni bir dışarı ışınlayalım.
Hayır hayır boğulurum. Hayır dur. Abo vallahi boğulacağım arkadaşlar. Acil kendime dönüşmem lazım. Hiçbir şey gözükmüyor.
<laughs>
Şimdi sonra arka bahçeye alalım. Dur
Son
Aa evet,
buraya.
olarak arka
son olarak o da vardı.
Gel bakalım.
bahçe. Tamam. Bu ne?
Heh. Şimdi burada senin sandığın var. Burada da bizim.
Tamam.
Şimdi savaşacağız. Gel bakalım.
Sa- savaşacağız mı?
Yerini al.
A ağaç.
Sizde ne var?
Ağaç var.
Sizde niye taramalı var lan?
Olamaz mı?
Olamaz oğlum.
Sende iki tane mermili pistol var.
İki tane mermisi yok ki.
Ha.
Dokuz tane mermisi var.
Ver lan iki.
<laughs> Oğlum dur bekle bekle, boşaltıyorum.
Ver.
Tamam tamam tamam. Ve şu anda iki tane.
Kaç tane var?
Tamam.
Tamam. Şimdi sen buraya geç.
Hadi geç yerine.
Buraya buraya geç.
Sizde sınırsız cephaneli taramalı var. Bende de iki tane mermili silah.
Evet. Evet.
Tabii.
Lan benim adım da Emirhan'sa var ya. Çok güzel çok güzel bir şekilde yeneceğim lan sizi.
Oğlum bittin lan sen.
Bekleyin bakalım, bekleyin. Göreceğiz. Hazır mıyız? Lan bekleyin lan.
Bittin lan sen.
Asıl siz bittiniz lan bir dakika. Abo ne biçim tarıyorlar. Şöyle bir çıksam.
Bittin lan.
Abo vallahi çıktığım anda vuruyorlar arkadaşlar. O dikkat dikkat.
Geliyorum lan oraya. Gel lan buraya.
Bekle lan.
Kaçamazsın lan.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bu bir.
Lan.
Allah.
Oha.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, bu da iki. İşte bu.
Ya.
İşte bu işte bu.
Lan nasıl?
Vallahi ben hakkımla kazandım lan.
Adam tabancayla öldürdü lan ikimizi, hem de iki mermi.
Tabanca bıçak bizim için oyuncak.
Aa.
Şaka şaka.
Ahmet, ben buna patlayıcı mermi koymuştum.
Hadi lan oradan.
Ne lan?
Bizim hero diye.
Patlayıcı mermi falan yoktu. Kendi hakkımla kazandım lan. Abi, abi pardon abi.
Emirhan.
Vallahi şaka abi. Şaka.
Gel.
Allah. O bu. Dur dur dur. Vallahi arkadaşlar. John Wick gibi. Aa, kaç.
Gel lan buraya.
Gelin lan buraya.
Ya.
Şimdi sıra bizim yerimizde arkadaşlar. Evet, C T N asansörü hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Allah.
Şimdi bir dakika bir dakika gitmeden önce ben size bifteklerinizi vereyim. Bu arada arkadaşlar size ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ahmet Spası yeni kanal açtı. Adem'in de kanalı vardı, onu bilmeyenler de onu da söyleyeyim.
Evet.
İkisinin kanalını açıklama kısmından bulup onlara da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamadan linke tıklayarak işte abone mi abone bir şeyler olabilirsiniz. Hadi yine iyisiniz ha, ayaküstü tanıtımınızı da yaptım. Neyse.
Al.
Şimdi gelin gelin, ben bu tanıtımın acısını çıkartacağım şimdi sizden.
<laughs>
Lan oğlum ne yapacaksın lan bize?
Şimdi buradan gidiyorum.
Sonra
Dur.
Ben bunları
Dikkat dikkat dikkat.
devam edelim.
Ben size bir yatak da vereyim.
biliyorum.
Bir dakika çekil bakayım oradan. Oğlum çekil lan çekil.
Oy.
Bir dakika, burayı kopyaladın mı sen?
Tamam geçin bakalım.
Ya ne olacak ya?
Kopyalamaya gerek yok. Bir oha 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 hıza bak hıza
Ahmet ne olacak deme.
Bunu mu yapacağız oğlum ya?
bak lan. Lan.
Bunu mu yapamayacağız?
Bir dakika lan.
La...
Ben buradan Allah aşkına. <laughs> İşte bu.
Ne yapıyorsun lan? Hile yaptın. Kabul etmiyorum.
İşte bu. İşte bu. Ne oldu böyle kendimden ama.
Hile yaptın.
Oo.
<laughs>
La kabul etmiyorum ya.
Hayır, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum ben.
İşte bu. İşte bu.
Kabul etmiyorum.
Emirhan öldür bizi Emirhan.
Oğlum ne kadar hızlı yaptılar. Evet size bahsetmeyi unuttum. Şimdi kendinizi öldüremiyorsunuz da ve buradan hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz.
Ee.
O yüzden sizi buradan bir şekilde çıkartacağım.
Soru mu soracağım?
Evet.
Şimdi eşek gibi anlırsın falan der.
Aynen. Eşek gibi anırın bakayım.
Ya.
Her videoda bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi başta Adem'den alıyoruz. Evet.
Ay.
Allah'ım bir insan anırırken bu kadar mı çirkin olur? Çık şuradan çık.
<laughs>
Lan dur dur. Dur dur dur. Çık. Geç.
Aa, oh, oh, gidiyorum.
Geç lan. Bekle bekle bekle. Şimdi Adem, Ahmetciğim sıra sende. Anır bakalım. Adem ne yaptın? Ne yaptın?
Ya Adem bozdun her şeyi.
Çok pardon ya.
Şimdi daha düzgün anırmanı istiyorum senden. Daha eşeğimsi bir şey. Ay Allah'ım iğrenç, utanıyorum utanıyorum, çıkın şuradan.
<laughs> Evet, hadi.
Bu arada bakın çift taraflı cam var. Çift taraflı görmüş olduğunuz gibi.
Çok güzel.
Çok
Oh.
Oh my god.
kötü.
Bir dakika dur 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 sakin.
Bu ne lan?
Şimdi buradan başlangıç noktanız. <laughs> Ne oluyor oğlum? Sen nasıl ölmedin lan?
Ya.
Lan.
Nasıl ölmedin? Gel lan buraya. Ben seni öldürmez miyim şimdi?
Açık buldum. Açık buldum kardeşim.
Başlarım lan açığına, gel buraya. Al lan şu roketi. Geliyor geliyor.
Oha! Oha!
Dur dur.
Oha!
Kurtulamazsın lan bu roketten. Al bakalım.
Oha!
Ruh hastası ya. Şimdi güzel güzel geçeceksiniz. Bak baba Adem'e bak. Oğlum bekleyin lan, motorla geçeceksiniz. Gelin buraya. Buradan başlangıç noktası seçin. Ben motorunun şimdi sıra sıra Adem'de.
Bak şimdi. Motoru ver bir. Motoru ver.
Adem geç bakalım.
Ya bak bak hile yapıyor bak.
Ha.
Geç bakalım Adem. <laughs> Arkadaşlar elmas motor da taktım. Şu an çok hızlı gitmeleri lazım. Güzel güzel bir hassasiyet gerektiriyor. Ahmetciğim senin de motorun yolda. Şu anda arkadaşlar motoru güçlü kollarımızla taşıyoruz.
Ver bir. Ver onu bir, ben direkt geçeceğim.
Tamam.
Çok kolay.
Geç bakalım şimdi.
Çok kolay lan bu.
Çok kolay değil mi? Ya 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 yine mi ya yine mi ya?
Hayır ya. Ben kabul etmiyorum ya.
Dur geliyor motorun geliyor.
Ben adam gibi yaşıyorum ben.
Bak biraz yavaş gitsen aslında yapabileceksin. Güzel yavaş yavaş ilerliyor. Tamam Adem de güzel ilerliyor. Ya ay.
Ya hayır.
<laughs> Abi ya yine düştü yine düştü. Allah şu motoru.
Allah. Ya koysaydın da binseydim, kurtulsaydım.
Dur dur Adem geçerse Ahmet de geçmiş sayılacak.
Dur bir, ben bir şey denemek istiyorum. Deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin.
Yes!
Ve Adem geçti.
Ama olmadı.
Ahmet, Ahmet, yuh sana Ahmet.
<laughs> Ya.
Ben neyim böyle, motorcu muyum ya?
Adem geçtiği için Ahmet de geçmiş sayılıyor.
Motorcu da olmuşum ya.
Helal olsun.
Bu kadar mı?
Tamam, şimdi buradan gelip şöyle zıplayarak gelebilirsin.
Like.
Allah.
<laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar.
Ya.
Güzel güzel yediniz.
Ee, bu kadar mıydı?
Şimdi buradan nasıl inecek ineceğiz diye sorarsanız bu motora M L G yapacaksınız.
Buldum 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 buldum. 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 Hayır, ben yatağa emerci yaptım.
Oha, mantıklı. Şimdi Adem sen de gel.
Beni yukarı çıkar. Ahmet ne yapıyorsun?
Adem bin arkama.
Motoru.
Bin arkama.
Oğlum Adem, o Adem de aşağı inmiş.
Evet.
Güzel, asansörümüz bu kadardı. Ahmet bir ön kaldır bakayım, helal be. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Size kimin asansörü daha güzeldi yorumlara belirtebilirsiniz.
Arkadaşlar bir video daha sonuna geldik. Daha fazla bu bölümlerde istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın. beş yüz abone yapın beni. Hadi bakalım. Gücünüzü gösterin. Mutlu kalın.